Günaydın. Günaydın efendim. Oğlumun haline bakmayın. Yarın bıcı bıcı yapacağız bayram temizliği. Bayram temizliği videosu da çekeriz. Evet, vizörümü de değiştirdik. Hala İstanbul Konya 3442. Ben diyorum niye gitmiyoruz? Vites atmamışım ki. Opsi. Geçebilir miyim? Bu taksi sarısı değil bu arada. Ne bu? Bak taksi sarısı. Allah. Düşüyordum. Hava yine aynı şey yapacağım <laughs> benzetmiyor ama öyle yani. Ruhum da aynı şekilde. Harry Potter ölüm yadigarları falan artık. Hogwarts'ı ruh emiciler sarmış. İsmi lazım değil. Voldemort ha kapıda ha girdi ha gidecek. Bir savaş havası. Bir böyle karamsar. <laughs> İğrenç bir hava. Heh. Geliyor geliyor. Şeyden kaynaklı geliyor. Kameranın şeyinden kaynaklı. Ha, o gelmiyor evet. Soldan bir rüzgar değil de alttan kameranın vizörü kapattığım yerin orada ince bir çizgi kalıyor ya doğal olarak kaskın bandı. Yani kameranın tutma bandı var ya. Şöyle biraz daha bir sürmem lazım. Şu caddede biraz bir basayım bakayım ne oluyor. Çünkü şimdi gelirken anlamadım. Rüzgar yok galiba. Hı hı. Kırık tırnaklardan diyorsun. Ama sağı da sağını o zaman kırdım. Yolda kırdım. Zaten. Sağı sonradan en son kırdım ya işte. Aman be. Evet evet. Kırık, evime döndüm kırıkla. Sonra ertesi gün de bebeğe gittim. Yok, atölyenin anahtarını acaba aldım mı yanıma? <laughs> Baktım. Bakamazdım karşıyım. Göz benim. Adam benim. Takmamışsın. Takmamışsın şeyini. Kaskının ipini. Cırtlamamışsın. Oo, asgari jip gidiyor, asgari. Yok, genel bir rüzgar geliyor ama kaskımı geliyor. O kamera tutucuyla alakası var. Ama yani şimdi bunun dışında içeriden de cırtlı şey olmayan bir kamera tutucu da almak istemem yani. Var. O tarz şeyler de var. Abi açık, buyurun buyurun. Herkes birbirine saygılı olduğu sürece ne güzel bir trafik var. Dur, arkada başka bir kurye gelecek. O geçsin gitsin, uğraşmayacağım şimdi. Sıkıştırmayacağım kendimi. Ne diyordum? Heh. Şimdi de kaskın dışına bağlanan şeyler de var. Kamera aparatları. Ama ben öyle bir şeye güvenemem. Evet. Şimdi bizim içeriden cırtlı ya. İşte çok kaliteli de olsa benim aklım kalır yani. Otobanda falan basamam ben o şeyle, aparatla. Ay şu hale bak. Bir gün buradan geçmedik yine kıyametler gibi bir şey olmuş burası. Hale bak. Caddeden çimento dökülüyor. Evet, inan burası böyle bir yol değildi. Geçen yıl sürüşümle, yani yazdan beri sürüşümdeki haliyle bu yılki hali aynı değil ya. Taksiye güvenmiyorum. Sen bana mı çarpıyorsun? İmza alıyor mu? Ay geri zekalı, bir sinyal çak bari ya. Aa, sabah sabah başı ağrıtmaktan başka bir şey değilsiniz ya. O araba bana sinirlendi zaten. Bana. Yani o hop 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 hop. Ne işler karıştırıyorsunuz acaba ya? Araba niye sinirlendi? Çünkü önüne kırdım.
Ya önüne de kırmadım da o kadar abartması şimdi. Aha, poligon sürücü kursu. Arabası geçti. Kuşlar. Kamera mı o? Sen niye öne gittin? Burada kamera olduğunu bilmiyordum. Bir kere yanlışlıkla ışıktan geçmiştim buradayken. Bir şeye bakayım e-devletime. Kuşlar uç. Aa, burada da kamera varmış. Burada bayağı mobese varmış ya. Kuşlar arkada kaldı. Uçun kuşlar. <clears throat> O da doğru da. Of, orta parmağım çok acıyor ya. Dün şiş soktum tavuk şişlerken. Tırnağıma doğru. Ben sticker istiyorum abiden. Bir tanesi şey, YouTube QR kod, Instagram QR kod. Aynen. Bir de Atatürk imzası istiyorum. Ama Atatürk imzası nereye yapıştırırım şimdi bilemedim. Plakalık mı? Şimdi gözümde canlanmadı. Dolu yazması var plakalıkta. Tamam. Kuşlar. Siktir. Aşkım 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 aşkım. Özür diliyorum. İnsanoğlu, insanoğlu, özür diliyorum. Çok ani dönüş kararları veriyorlar yani. Arkamızda motor var. Kuşlar uçun. Kuşlar uçun. Sen dönecek mi? Son dakika sinyalini niye verin? Döneceksen belliyse ver sinyalini ya. Kuşlar uçun, kuşlar uçun, kuşlar uçun. Hadi. Aa, sesim kapı açılıyor, ne yapıyor? Önce rüzgarla polenler gelmiş, sonra yağmur yağmış ve sarı sarı damla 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 damlarsın, değerini kaybedince anlarsın olmuş. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bize mi bu? Ha? Allah Allah. Önüne geçeceğim aşkım, izin ver bana.
Ne oldu? Ben anlamıyorum. Korna bana mı diyor. Bence arabalarda otomatik sansör olması lazım. Sana yol açtı. Git hadi. Ne oldu? Nereye gitti kız? Hemen kırmızıda geçti taksi ya. Medium gibi ya, ışığın yanmadan şeyini kestiriyor millet. Abo. Oha ya. Oha yani. Bırakıp gitmiş ya, dörtlü börtlü değil yani. 5 dakika sonra gelmeyecek. Sinyal ver. Ne yapacaksın? Sinyal ver. Düz gidemezsin. Gözlerimin içine baka baka üstüme sürüyor. Abi ne yapıyorsun abi? Abi niye üstüme sürüyorsun? Sinyal ver bari, dörtlü yak bir şey yap Allah aşkına, gözünüzü seveyim ya. Ben de onun üstüne sürdüm. Herkes ayağını denk alacak. Herkes ayağını denk alacak. Ne oldu, ne oldu? Boykot sıralaması 1 2 3 yan yana dizilmişsiniz. Uğrayan var mı size? Fıs çıktınız hepiniz. Hı, iyi bari. Motor şeyi istilası düzelmiş. PCX vardı geçen gün bir de. Ben bayağı bir geri gideyim de. Millet laf etme hakkı tanımayalım. Oh, çok sıcak. Kime?
Ha. Boku çıkmış aşko. Ha? Yani bu işin suyu çıkmış. Şuradan aynen yanlış yeri açmışım da ondan. Bu değil. Aşkım.
Oha.
Yani aynı tepkiyi verdim, inanır mısın?
Ulan yeni temizledim motor haline bak ya.
Yani kedilerimiz var, kedi seviyoruz dedik de. Yani bu kadar da demedik ya. Bir de sıç üstüne sıç bir de yani. Şunu şuraya soksana. Kedimiz var diyorum. Seviyoruz dedik de. Bu kadar da demedik dedim. Bir de üstüne sıçsaymış ya. Koydun mu?
İyi.
Bezi.
Aha. Ne oldu?
Ha?
Ne oldu?
Yardım et dedim, öyle baktın. Sonra ben hallettim.
Aşkım kendini soktun, tam yardım edeceksin.
Neyse kızlar. Mücadeleye tek başınıza devam edin. Onlara asla gerek yok. Kadınlar olarak her zaman tek başımıza her bokumuzu halledebiliriz. Size asla muhtaç değiliz. Nahlar sana gelsin. Hadi yürü. Yallah tazik. Yarın bayram temizliği var. Benim motorumu yıkıyoruz. Siliyoruz, zincirliyoruz. Zincirliyoruz yalnız. Ne? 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 Yok. Allah. Hay anasını, nereye sokmuşsun motorumu? O kadar dibe sokmuşsun ki motorumu. Çıkamadım duvarın dibinden. Ah. Allah. Geçen amca geldi, açtı Kawasaki'sini. Şöyle bir çalıştırdı, uzun zamandır çalışmıyordu. Verdi ara gazı, verdi ara gazı. Bor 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 bor. Eski motor tabi. Sapasağlam. Don't panic. I am Karslı. Kars'a selam olsun.
Ben de şey yazdıracağım. Yes panic. I am İzmirli. Like attack. Online. Woo. Vosvoslar çok iyi olur da. İşte. Don't panic, I am Karslı. <laughs> Sinyal versen bir de Karslı keşke, ne güzel olacak. Ha? Plakası bile o yüzden don't panic demiş. Korkmayın korkmayın, sadece Karslıyım. Ama Kars kaşarı çok iyidir. Kars gravyeri çok iyidir. Hadi. Amcacım. Açaydım kollarımı. Öyle duruyor ya. Allahu. Dönüşlerde tepelik şeyler oldu mu sıkıntı oluyor. Tekerim kayıyor ya. Dengemi bozuyor. Huu! Bazen şu duvara dümdüz giresin. <laughs> İptal iptal iptal. Geyik yaptım. Espri espri. İmmet abi. Taksi de dönecek ama. Çuvala dikkat et. Abime bak abime. Hay maşallah be. Sakın dikkat et. Kasksız arkadaşlık olmaz. Niye öyle baktın lan? Aynı kask mı? Amcayla. Abiyle. Adamla. Benim. Aynı kask değildi değil mi? Arkasında kız olan adamın neydi? Adam çok baktı çünkü bana yani. Tanıyormuş gibi baktı. Ne oluyor ya? Taksi dönmüş ya. Abi yemin ediyorum bir yıl attı yani. Şu an yarın bir tane beyaz çıkacak kafamda. O kadar korktum. Altıma sıçtım yani. O acı fren var ya. Of. Dedim ya bana giriyor. Ya başkasına giriyor acı fren. Şımarma, abartma. Sarı olan mı? Hadi ya. Ay çok yürek var ya. Damağımı tutup yukarıya almam lazım. Damağım düştü galiba. Yapamıyorum. Elimi sokmam lazım abi. Kırmızı ışık aşkım. Citroen. Amcacım geç geç amca, rahat geç, aşk olsun. Seni ezecek halimiz yok. Bizim de var dedemiz, anneannemiz. Bizde büyüye saygımız var. Sen anlamazsın. Bak bu Citroen ne yapıyor? Üstüme geliyor.
Adam yan mı duruyor? Arkasında biri mi var? Anlamadım bu. Bu Citroen'in bir problemi var. Üstüme sürüyordu. Adam ayakta duruyordu galiba o arabanın içinde. Elektrikli araba var ya. O. Anlamadım ya. Nasıl gidiyor <laughs> o araç? Dikkat et bu yollara. Canını yediğim. Arabalar çıkıyor, ani fren yapıyorsun. Milletin... Evet işte. O yüzden diyorum dikkat et diye. IKEA evimizin her şeyi. Karşıya geçen adamda el poşeti vardı da. Ikea poşeti evet. Ha Kia. Yok. Zıbıdı zıbıdı zıbıdı. Zıbıdı. Ha? Rüzgar oldu, yağmur yağdı, polenler coşuttu. Evet. Hayır. Öyle bir şey değil yani aşkım. <laughs> Yani. Bu öyle bir şey değil. O yüzden Einstein demiş ya, arılar tükendiğinde 4 gün sonrasında da insanlık yok olmaya başlar diye. Ha? Hayır işte onlar bu bal yaparlarken polenleri taşımayla şeyle bitkileri çiftleştiriyorlar. Ekosisteme çok büyük katkıları var arıların. Ayaklarına bulaşan şeyleri oradan oraya taşıyorlar. Üremeyi sağlıyorlar aslında. Çok yani sistemin çok büyük bir parçasılar. Ne kadar küçük olsalar da. He? Aynen öyle. İşlevi önemli. Onu şimdi karıştırma. Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş ona. Burada düğün var. Kız isteme. Şu Tigo var yedi ya, onu da bez bağladı. Düğüne gidiyor o yani. Abi inanılmaz yani, dışlarına reklam bile yapmak yasak artık. Nasıl bir hale aldı. Allah Allah. Wow, inanılmaz yani. Yani 7 arkadan geldin, kornaya bastın. Her şey çözüldü şu an, sistem akıyor. Helal sana. Ne, siyah plaka olunca ne oluyordu? <laughs> Bu arada laf ediyoruz da. Plakası siyah da bu arada adamın. Zabıt. Aman aman aman. Hı. Hı hı. Denendi, yaşandı, videosu çekildi, paylaşıldı diyorsun.
Amcacım, amcacım, amcacım. Ben bu adamı tanıyorum. Bir tane şeyden bu. Pamukkale yazıhane şeyi gibi bir adam galiba. Öyle bir yerde çalışıyor. Teşekkürler. Şimdi de ben ona yol verdim. Hayat böyle bir şey işte. Herkes birbirine yol versin. Buradaki ambulans çok ilginç. Hep burada duruyor. Ay. Ne oldu lan öyle? Fren gibi fren yani. Helal olsun. Ne diyeyim? Ama burada değil yani bu frenin iyiliğine. Şimdi yaşamamıza gerek yoktu. Fren gibi fren. <laughs> Ey özgürlük. Yapamaz edemez demişsiniz. Yaptık oldu. Fin, fin, fin. Ne oluyor, ne oluyor? Sorma. Ömrü Faik. Ha? Mithatpaşa Caddesi işte. Mithatpaşa Caddesi ve İnönü Caddesi. Başka da şey yok zaten. Evet, yani yine vardır da bu iki cadde çok fenasal. Ha. Orası da kötü, evet. Boşta kalmışsın güzelim. Dikkat et, seni üzerim. Benzin fulle de yolda gezelim. Maşallah deseydin adam. Bir maşallah deseydin. Kocamın motoruna baktı baktı. Bir maşallah demedi. Geyiktir. Koca bir geyiktir. <laughs> Anladın mı espriyi? Kelime şakamı aldın mı? Ha? Aşk olsun, sensin panda. Pandalar şişman olur. Ama tatlılığı ayrı tabii ki.
Bazen panda gibi yuvarlanasım gelmiyor değil ama. Nasıl yapayım aşkım? Yapsana diyor bana, manyak mı ne? 30 yaşıma gelmişim, bir yerlerde mi yuvarlanayım? Vay arkadaş. Bu cümleleri kuracağımı hiç düşünmezdim 18'lerimdeyken. İşte 30 diyelim artık. Düz 30. 96'lıyım ben. Sen daha bebeksin. Sen daha babysin. Fin, fin, fin. Herkes sakin olsa. Sembol. Yani bir nevi taksi. Yolla. Bir taksi yolla. Ah, motor sürmek iyi hissettiriyor ama trafik olmaması lazım. Ben de. Bayramın birinci günü işte yapıştırabiliriz annenlere doğru. Süreriz. Bayramın birinci günü değil, ikinci günü pardon. Pazartesi senin full izin günün. Çalışıyor musun o gün? Ha? Bilmiyorum ki bugün kaçı? Bugün 28'i. Ya 29, 30, 31'i işte. 31 Mart. Ha işte. Sonra peki bayram uzadı ya, ondan sonrakinde pazartesi yine şey sınavı değil mi? Hay sokacağım ya. Bekle, vermedi bana. Ben verdim. Neyse bu işte. Dualarla yaşıyorum. Hayır dualarıyla. Bir kız vardı bize yol vermişti. İşte insanlık trafikte. İnanamıyorum. Bana yol verdiler inanılmaz diye arkamdan konuşuyorlar. Yolla bir taksi yolla. Of, cross motor alıp böyle araziye gidesim geliyor bazen. Sonra da diyorum ki bu işler için çok yaşlıyım. Düşsem kemiklerim kırılır. Yalan mı? Olur ne demek ya? Olur ne demek? Hangisi olur? Düşüp bir yerlerimi kırmama mı olur diyorsun? Yoksa? Allah. Ara gaz yok lan. Abla demeyi öğrenmedikleri sürece. Ah. Ya yapacaksın illa şov. He? İlla şov yapacağım. Ben ablayı duymadığım sürece ara gaz vermeyeceğim. Ah. Ne oldu bugün buralar böyle? İyi bayramlar. Görüşürüz. <laughs>